Zagor, Büyük Heyecan. Henry Murchison varisini tayin etmek üzere iki yeğeni arasında bir yarışma yapılmasını vasiyet etmiştir. Adaylardan Larson ile tanışan kahramanlarımız onun ekibine katılırlar ve nihayet yarış günü gelip çatar. Bayanlar baylar, görevimin bana verdiği yetkiye dayanarak ve merhumun son arzularına uyarak kasabamızın kurucusu Henry Murchison'un varisini tayin edecek bu yarışmayı açıyorum. Bilindiği gibi Murchison'un yıllar önce Katedral Peak tepesinde gizlediği kasayı ilk önce bulup getiren yarışmanın galibi sayılacak. Şimdi hareket için hazır olun. Bir, iki. Üç, ileri, yippi, gayret çocuklar. Haydi Bobby. Halkın coşkun gösterileri arasında tayfalar uzun sırıkları suya daldırıp tekneleri harekete geçirerek kendi güçlerini ortaya koymaya başladılar. Daha kuvvetli asıl Chico. Merak etme, kuş gibi uçuracağım bu koca gemiyi. İşte böyle, bir tüy gibi. Hey! Karamba, karambita, nereye gidiyorsunuz? İmdat, im, im. Ha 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 ha. Ha ha ha, bir şey unutuyorsun Bobby. Hay Allah, vay canına. Ha ha ha, işte bu çok güzel doğrusu. Ha ha ha. Uh, kabahat benim değil. Hay aksi, kımılda biraz Chico, vakit kaybettiriyorsun bize. Bir an dengemi kaybettim. Peki, peki, anlaşıldı. Uzatma. Haydi çocuklar, gidebiliriz. Archer, dümene geç. Peki efendim. Nehre açılan tekneler bir süre kasabanın evleri arasında yol aldılar. Daha sonra evler seyrekleşip yerini, yerini ormanlık araziye bıraktı. Büyük yarış başlamıştı. Dümenciler sığlıkları, yaka, kayalıkları vaktinde fark edebilmek için nehrin sularını dikkatle gözlerken Diğerleri de ellerindeki uzun sırıklarla ani tehlikelere karşı tetikte bulunuyorlardı. İki tekne birkaç saat çok yakın mesafeyle birbirlerini izleyerek yol aldı. Fakat sonradan akıntı şiddetini artırdıkça Poker gözden kayboldu. Bu arada gittikçe tehlikeli bir hal alan akıntı dostlarımızı dikkatli olmaya zorluyordu. Sağda kayalar var. Bütün tayfalar tetikteydi. Herkes buruna sıklıkla destekleyin. Dümeni sıkı tut Archer. Gayret, dayanın, tamam, başardık. Fiuu, bunu da atlattık. Öyle. Nehir gittikçe azgınlaşıyor. Daha ileride ne yapacağız? Meraklanma Larson. Adamların hayli güçlü ve tecrübeli, ümitsizliğe kapılman gereksiz. Doğru Zagor. Ama arayı epey açtıklarına bakılırsa Simon'la fedaileri de pek yabana atılmaz. Hikaye. Nehrin kıvrımları fazla olduğu için onları göremiyoruz. En çok bir mil ileride olduklarına eminim. Böyle uzun bir yolculukta bir milin de hiç önemi yok. İnan bana. Hmm. Haydi çocuklar, bir avuç kumarbaza boyun eğecek değiliz herhalde. Cesaret! Birkaç saat sonra güneşin son ışıkları etrafı kızıla boyadığında, "Tamam millet, sıkı bağladığına emin misin? Ehem, nasıl Hudson'un akıntılarına bile dayanır. O halde atlayın, karaya ayak basmak için sabırsızlanıyorum. Yiyecek torbalarından birini alın, ben ateş yakarım. Biraz sonra, haydi ben de hazırım, ben de öyle. Batterton, kurt gibi açım. Öyle, bugünkü antrenman iştahımı açtı. He he he, acele etmeyin beyler. İlk servis Felipe Cayetano Lopez Martinez Gonzalez'in hakkı. Hem ben şey, teşekkürler ama ilk önce Bay Larson'a vermen daha doğru. Hayır, ısrar ediyorum Chico. İlk önce sana. Pekala, gınım. Tekrar teşekkürler dostum, gınım.
Gerçekten çok lezzetli, güzel. O halde tabağınızı uzatabilirsiniz Bay Larson, siz de çocuklar. Memnuniyetle. Buyurun, bu sana, bu da sana. Ne diyorum biliyor musun Bat, bana gösterdiğin itibardan çok müteessir oldum. Fakat önce Bay Larson'a servis yapmanı isterdim. Doğru Chico? Ama aslına bakarsan sana öncelik tanımamın sebebi başka. Asıl sebep çok daha önemli. Neymiş o? Esrarengiz düşmanımızın yemekleri zehirle, zehirlemediğinden emin olmak istedim. Ha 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 ha. Bay Betterton, sen hayatımda gördüğüm en pis, en sefil. Kızma canım, biraz makul olsana. Senin gibi zeki ve kültürlü bir adam toplumun çıkarları için kişilerin fedakarlık etmesi gerektiğini bilmeli. Ya demek öyle. O halde şunu iyice kafana sok. Bir dahaki sefere fedakarlık sırası sende ve... Yeter çocuklar, enerjinizi yarınki etaba saklayın. Doğru. Bu yüzden ben tekneye güzel bir uyku çekmeye gidiyorum. Ben de geliyorum Sven. İyi geceler ama pek heveslenmeyin. Nöbet sırası size de gelecek. Tamam Zagor. Duydun mu Sven? Evet, hiç vakit kaybetmeden uyumalıyız. Hey, ne oluyor? Tekne çözüldü, alarm! Hay lanet, şuraya bakın, halat çözülmüş, akıntı sürüklüyor onu. Oh, olamaz. William, Sven, gemiyi kıyıya doğru itmeye çalışın. Akıntıdan uzak tutmaya bakın. Gayret ediyoruz Bay Larson. Canın cehenneme, hani sıkı bağlamıştın halatı? Öyleydi, nasıl olduğunu anlamadım. Faydasız, yapaca yapamayacaklar. Virtus mahvoldu Larson. Oh hayır. Sola Sven, sola doğru kır. Ben, ben tutamıyorum artık. Hay Allah, hiç olmazsa.
Sırık öteki sırığı al, uh! Diğerlerinin çaresizlik ve dehşet dolu bakışları altında, göz açıp kapayana kadar felaket gelip çattı. Tamamen akıntının etkisinde olan tekne bir süre kayaların arasında sürüklendikten sonra, omurgası delik deşik olmuş bir halde hızla bir kaya kümesine çarptı. Taş yığını arasında sıkışıp kalmış ve artık onarılamayacak bir durumdaydı. William, Sven! Sven, Sven, beni duyuyor musun? Ben, ben buradayım. William, yaralı mısın? Hayır, sanmıyorum ama her yanım sızlıyor. Fakat kardeşim, kardeşim nerede? Sven, Sven! Dümene sarılmıştı. Sakın suya düşmüş olmasın o sarsıntıyla. Hayır, şuraya bak. Tanrım, sen onu koru. Zagor, buldun mu onları? Evet, buradalar Larson, ama Sven'ın durumu pek iyi değil. Galiba bacağı kırılmış. Vay canına! Tekneniz için çok üzgünüm bayım. Biz elimizden geleni yapmaya çalıştık ama... Biliyorum, senin suçun yok bunda. Hatta ne düşündüğümüzü biliyorum bayım. Ama yemin ederim ki halatı gerektiği şekilde bağlamıştım. Koptuğuna hala inanamıyorum. İnanmamakta haklısın Sven, İp kopmamış. Bir balta ya da bıçakla kesilmiş, bunda hiç şüphe yok. Allah kahretsin, pis katiller! Demek yine o, bizden ileride olmakla yetinmedi alçak, peşinden gelmeyeceğimizden tamamen emin olmak istedi. Karamba, Karambito Simon denen o adam alçağın biriymiş, öyle. Her neyse, eğer bizi saf dışı bıraktığını sanıyorsa çok yanılıyor. Yiyecek ve malzemeleri alıp yola yürüyerek devam edeceğiz. Kızgın topraklara ulaşmak için bir yol olmalı değil mi Archer? Hem tabii, var elbette. Ama bu hem zordur hem de zaman ister. Bir sıra dağ aşıp balta girmemiş bir ormandan geçmek gerek ve... Başaracağız Archer, seni temin ederim.
Zaman kaybına gelince bunu o kadar önemli olduğunu sanmıyorum. Zira er geç o çakalların da başı derde girebilir. Ayrıca sonuna kadar nehir yoluyla gitmelerinin mümkün olacağını sanmıyorum. Şimdi acele edelim. Akıntı tekneyi sürüklemeden el birliğiyle malzemeleri boşaltmalıyız. Hevesini kırmak istemem Zagor ama sana daha fazla faydalı olamayacağız. Kardeşimin durumunu görüyorsun. Senden böyle bir şey istemem zaten William. Rapid City'ye fazla uzak değil. Sven'ı emin bir yere yerleştiririz. Bu arada sen de gidip yardım getirirsin. Çok iyi çalıştınız çocuklar. Dönüşte Bay Larson bu konuyu hatırlayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Sizi öldürmek isteyen alçak adalet önünde bu hareketinin hesabını verecektir. İnanın bana. Böylece talihsiz yolcular hemen işe koyuldular. Ve yeteri kadar malzeme boşalttıktan sonra hareketli şekilde dinlenme fırsatı buldular. Ertesi sabah grup ikiye ayrıldı. Archer'in rehberliğinde Zagor ve arkadaşlarının yeni yolculukları başlamıştı artık. Ormandaki dar patikalardan, güçlükle tırmanılan dik yamaçlardan ve sık ağaçların arasından geçerek ilerlemeye çalıştılar. Bu zor şartlara dayanmak onlar için gerçekten güçtü. Çok geçmeden hepsi bitkin düştü. Faydasız, asla başaramayacağız. Bu yolculuk intihardan farksız. Hikaye, Archer'in dediğine göre iki güne kadar kızgın toprakların başlangıcı olan geçide varacağız. Puah! Bu durumda o Allah'ın cezası çölü geçemeyiz. Baksana, daha şimdiden perişan olduk. Galiba Rapid City'ye dönmekten başka çaremiz yok. Larson, ne demek istiyorsun? Unutma ki bizi bu maceraya sen sürükledin. Bu yüzden hepimize önder olmalısın. O alçaklara bizi yenme zevkini veremezsin.
Hileyle ve cinayet işleyerek cesaretimizi kıramayacaklarını onlara göstermeliyiz. Adaletin vereceği cezadan daha ağır bir ders vermeliyiz onlara. Haklısın Zagor. Bu sözlerini unutmayacağım. Bundan sonra en önde ilerleyeceğim ve Katedral Peak'a gelmeden bir an bile durmayacağım. Hatta Henry dayımın şu esrarengiz kasası Simon'un eline geçse bile. Henüz belli olmaz bu. Sahi o kasanın içinde ne var dersin? Hmm, hiçbir fikrim yok. Ama dayımın ifadesinden anlaşıldığına göre felsefi bir metin ya da bir kitap olmalı. Bana mantıklı düşünmeyi ve yerinde kararlar almayı öğreten çok değerli bir şey orada. Vasiyetine böyle diyor. Anlıyorum. Gerçekten öyle olmalı. Belki de bir İncil vardır. Devamı gelecek sayıda.